10 Madde kanalına hoş geldiniz. Bugün 10 maddede Erkan Bektaş'ı tanıtacağım. 11 Mart 1972 tarihinde doğmuştur. Ankara'da dünyaya gelmiştir. İlk ve orta öğretimini Ankara'da tamamlamıştır. Ankara Üniversitesi Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesinden mezun olmuştur. Bir dönem seslendirme yönetmenliği ve sanatçılığı yapmıştır. Muhteşem Yüzyıl dizisindeki rolüyle tanınmıştır. 2010 yılında kendi tiyatrosu olan Tiyatro Baykuş'u kurmuştur. 1.82 boyundadır. 73 kilodur. Balık burcudur.